Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Kardeşim tablet sesi geliyor. Hala bu burada bu arada. Şöyle hemen her şeyimizi alalım. Eftel git artık. Allah aşkına gitti arkadaşlar ya. Biz en son böyle gidecektik. Bizim bizimki de şurada. Gelir o zaten, biz gidelim. Buranın dediğim gibi fidanını alamamıştım ama burası çok güzel ya. Bir köy olsa falan burası güzel. Şarj. Neyse. Bana bir şey olmaz. Artık bana mızraklı ok çok çıkıyor ya. O şu an bizi mi takip ediyor? Aa, bizi takip ediyor lan. Arkadaşlar burada bu sürüm galiba Bedrock. Mod nereden yükleniyor onu bilmiyorum. Ondan mod çek çekmiyorum. Koordinat da yazmıyor arkadaşlar. Koordinat yazsa çok iyi bulacağız her şeyi. Koordinat yazmıyor. Koordinat nereden yapılıyor bilmiyorum. Yıkık gemi mi o? Yok değil. Bak hala takip ediyor mu? Bakın burada hala e, takip ediyor bizi. Şey de yok. Envanterimize bakalım ne varmış. İyi. Tamam. Gece mi? Gece oluyor ve ben kara parçası bulamadım. Oo, yine aynı yer. Ters gitmiyoruz değil mi? Yo, ters gitmiyoruz ya. Allah Allah. Al işte. Her zaman bunu unutuyorum ya. Burada arkadaşlar şu an bir oyunda bug var bu arada. Seviyeme baksanıza. Hepsi full ama altı olmuyor. Ah, o ne lan? Ne yapı çıktı karşıma be ya. Bu ne? Yıkık portal mı bu da? Yıkık portal alalım. Yıkık portal güzel şeyler vardır. Lan. Allahu Ekber. La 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 la. Aa! Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı. Allah. Uf, geldik. Nerede teknemiz? Biz nereye doğru gidiyorduk lan? Heh, tamam. Lan hadi artık gece oluyor. Biz böyle gidiyoruz değil mi?
Aynen. Şöyle gidiyoruz. Huh, güzel bir şey topla. Bir bakalım neler almışız. Şimdi bunu takalım bir. Neymiş koruma, güzel. Küreklerimiz var. Verimlilik, kırılmazlık falan. Buna at gitsin. Saat kalsın. At bunu. Tamam tamam. Allah Allah. Essela ya. Bunu da atalım. Bir tane de kılıç bulduk. Ateş boyutu. altı, beş. Arkadaşlar hani balta e, kılıçtan daha fazla vuruyordu? Bakın. Demir kılıç altı, demir balta beş. Yalan. Bir, ben ters gidiyorum bence. Böyle bir yer az önce gördük. Ben de yan giderim Allah Allah. <laughs> Ben de yan gidiyorum. Arkadaşlar bu arada şimdi birazdan katil kim at, attım zaten. Ee, hatta iki kere katil bir tane şerif olduk ama katille kazanamadık. Şerifte kazandık. Bak şu evde de sandık oluyordu galiba. Ben öyle biliyorum. Ben öyle biliyorum yani. Harita falan oluyordu, alalım. Atlıyorum. Lan şimdi değil, şimdi değil. Neyse. üç, iki. Yarın video atamayacağım bu arada, bunu söylemiştim. Hadi abi. İçeride sandık yok ama walk var her zamanki gibi. Hayır. Hayır. Tamam. Lan. Şöyle gideceğiz. Uf. Öf. Ben maden bulsam ya. Maden bulalım, elmas bulalım bir dünya ya. Maden yok ki ya. Daha kara parçası bile yok arkadaşlar. Aa, burada ne yapısı bulduk bu sefer de? Burada da bir yapı bulduk. Neyse.
Şöyle bir şey gözüküyor. Haç gibi bir işaret, köprü gibi. Şimdi birbirlerine çal video atacağım galiba, öyle düşünüyorum. Video altı ne daha altı mı? Birbirine çaldı Roblox'ta yani filan filan. Onlar da katil kimde mesela ne kadar çabuk sürdü video. Çok hızlı yirmi dakika oluveriyor. Minecraft'ta ama. Yemek yiyelim. Aa, kara parçası. Mantarlı yer mi? Hayır. Bataklık. Hiç sevmem. Uf, kara parçası. Allah'a şükür. Aa, benim şey gitmiş. Teknemizi şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar tohumu atmıyorum. Bu geliyor bir daha veriyor zaten. Ya şunun, şunun, şunun üstüne zıplayıp bir şey yapacaktım. Bir normal. Oo, oha, üç tane kurbağa arıyor lan burada. Tüccar sen burada ne alaka? Ee, bir zümrütümüz vardı zaten. Çiçek mi satıyorsun sata sata bir zümrüte? Sana yazıklar olsun. Püh, utanmaz. Ama ben seni şimdi keseceğim. He. Püh. Abi bak sizi de öldürmeyeyim. Mal mıdır nedir ya? Ya bu kadar kolay öleceksiniz. İnadına geliyorsunuz, savaşıyorsunuz. Hmm, bunu buraya alalım, bunu şuraya koyalım. Bir normal, dediğim gibi bir normal köy bulsak orada işte hayvan bahçesi falan yapacağız. Böyle çiti yaparız odunlardan bayağı bir kırıp odun. Daha sonra sararız bir. Daha sonra müze yaparız. Ya keşke mod yapmayı bilsem, tüm sorunundan çıkıyordu ya arada bir. Öyle bir mod yüklesek. Brainrot karakterlerinin modunu eklesek keşke. Nereden ekleniyor ki arkadaşlar, yazar mısınız onu? Ve arkadaşlar kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hala bataklıktayız ama şimdi geçecek. Ya jungle ama geldik yine. Lanet olsun jungle sana ya.
Hiç sevmiyorum jungle ormanlarını. Jungle değil mi burası? Bu kadar yeşilse jungle'dır. Evet jungle. O kadar. Al işte bu sefer deniz ya. Abi şansım. Ne şurada bir yatalım. Hmm. Bir çöl bulsak, bir tapınak bulsak ya. Tapınak demişim. Piramit bulsak ya. Çöl yok. Piramitte elmas falan çıkar. Yine geldik tekne yolculuğuna. Hiç sevmedim bu tekne yolculuğunu. Maden bulsak da demir falan toplasak, tam zırh yapsak. Yana doğru bakıyorum belki köy falan görürüz diye. Buradan bakıyor nasıl olsun su var zaten. Ama oluyor değil mi arkadaşlar, köy bataklıkta oluyor oluyor. Ben öyle biliyorum. Ama çok deniz yolculuğu sürmedi. Sürecek ama galiba. Ha yok sürmeyecek. Vay be. Minecraft arkadaşlar nasıl kasmıyor ya hiç. Çok az kas kastığını gördüm kendimde. Ama biniyor muydu? Koyduk. Ben boş bir tane paketim mi var? Şuraya bir tane şunu, bu neden konulmuyor? Arkadaşları var bunun yanında. Ne var bir tane iki tane olan? Bu koyuluyor mu? Koyuldu, güzel. Tamam. Keşke bundan bir dünya alsaydık ya. Çok işimize yararlardı. Ben o zaman nasıl kullanıldığını bilmiyordum ama. Bunların içinden bir şey çıkıyor mu? X P. Tamam. Bu arada şu, şu an sanki çok kolay modunda gibiyiz ha. Yine sanki karşıda bir deniz gördüm ama inşallah deniz değil. Maden mi? Bu değil.
Yine deniz yolculuğu başladı. Mis gibi. Daha değil de. Of, güzel atladım o. Ama karşımızda bir, bir tane dağ da var gibi gözüküyor. Bu ne? Ha, inek. Devam edelim deniz yolculuğumuza. Uuu, maden. Ama nasıl maden lan o? Bakalım. Girelim içine. Bir dünya her şeyimiz var. Ekmeğimiz var. Her şeyimiz var maşallah. Zombi gelirse öldürürüz zaten. Uuu, güzel maden ama su olmasaydı güzel olacaktı bu madende ya. Bu ses ne lan? Ardından da domuz sesi. Yok ya. Güzel madene benziyordu da dışarıdan değilmiş. Uuu, karşıda bir tane daha da. Oha, şu ne lan? Uuu, en sevdiğim yerlerden işte. Demir oluyor, tabanlar, tabanlarda her şey oluyor. Tab Bak şurada demir var hatta. Ama çok yüksekti. Şurada da var. Onu alabiliriz aslında. Ama bu normal maden değil ya. Kesin bunda ben bir şey yaparım. Ondan şöyle gidelim gidelim. Aa, köpek kemik var mı bizim? Yok değil mi ya? Aga be. Oo, oo, yıkık portal, yıkık portal, yıkık portal. Yeah baby. Hop. Kaç tane obsidyen gerekiyor girmek için? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane obsidyen gerekiyor ya. Ama burada sandığım yok. Ananı ne? Oh. Ooh, yes baby. İki tane altın elma çıktı. Biraz ben bir envanter düzeni. Hmm, bakır koyalım. Ne gerek var ki bakıra? Kürekleri mi atsak? Kürek ne işe yarayacak ya? Geri kalan hepsi bu çubuklara koyalım. Saati koyalım. Hmm, bu kadar iyi.
Paketimizin içine bakalım. Belki onda da çöp eşya vardır. Şu taş aletleri atsak mı? Atmayalım. Atalım ya, atalım. Bunları alalım. Tamam, güzel oldu envanter. Boşalttık envanter. Kaç tane demir geliyor bunlara? on. Bir tane demir geliyor. Tamam, şöyle aldık. Hatta hemen şimdi çalışmamı... Yani abi biz nereye doğru gidiyorduk? He, şuraya doğru. He, yok yok şuraya doğru, şuraya. Şimdi hemen bir tane demirimizi yapalım. Boşu boşuna kalmasın. Yaptık. <laughs> Ağzımda yaptım. Oo, maden. Severiz. Ama nasıl bir maden acaba? Bak bir bakalım, işte şans good good. Ah. Mükemmel şans harbi diyorum, mükemmel. Oo. Oh my god. Oo. Arkadaşlar bu arada şu bilgiyi de vereyim, ben Ero'nun amcasıyım. <laughs> What the f- <laughs> Gireceğiz değil mi? Girelim girelim ya. Giriyorum. Haydi hayırlısı, bismillah. Ama ben burada ölebilirim. Hayatımda hiç böyle madene girmedim çünkü. Oo, aksolot aksolot kovamız var mı? Oha vay be. Kovamız yok, Allah kahretsin be. Aksolot görürsem valla. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Nerede bunlar? Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun. Yürü şimdi. Of, bu da güzel demir kasarız. Her yerde demir. Güzel. Ben burada bence arkadaşlar öleceğim ha. Gerçi neden öleyim lan? Ben Minecraft oyuncusuyum oğlum. Rahat rahat ölmeyiz ama.
Herkes elmas buluyor. Bir biz mi bulamayacağız? Biz de bulacağız. İnşallah yani. Oo, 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 oo. Kaç tane geliyorsunuz lan? Eşek bebeleri. Ben bir yere gel girdim ama. Kim vuruyor bana? Hala zombi zombi sen git. Bebek zombiden nefret ediyorum abi ya. Bak tüm şey maceramızı söndürdün. Ananı Creeper da patladı. Aa Creeper. Ben bence bu madenden çıkayım. Dur, dur, dur. Benim çıkmam gerekiyor. Ah, çok kötü lan. <laughs> Ben böyle elmas bulayım, tamam mı? Lan ben nereye girdim? Zamanımı boş harcıyorum. Hadi hadi hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık. Hızlı çık, hızlı. Uf. Hayır geliyor. Geliyor, fırsat fırsat. Yemek yemek. Yemek. Gel lan sen. Bir vurdum ölürüm bak. Bir vurdum ölürüm. Uf. E nasıl çıkacağız? Çabuk çabuk çabuk. Blok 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 blok. Lan yemeklerimin olduğu yeri. Aa! Arkadaşlar ölürsem yemin ediyorum benim suçum değil ya. Sizi eğlen... Oha benim ne ara bu kadar çok bloğum oldu. Lan tilki ne arıyor burada? Uf geliyor geliyor. Demir gördüm de alamayacağım şu an. Canım az canım az canım az. Au avuç. Au zombiler geliyor. Şimdi dışarıda da canavar olacak, Allah kahretsin. Neden girdik biz buraya? Ama canlı çıkabilirsek güzel. Canlı çıkamazsak hmm, bok gibi. Uf, çıktık canlı. Uuu, hala geliyor. E, eyvah. Senin gibi zombinin içini Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar o kadar kasıldık. Bir madene gireyim dedim. İşine sıçtım videondan.
Şunu yeniden doğun desem. Başladığımız yerde doğuyoruz. O zombi var ya arkadaşlar. Her şeyi o mahvetti. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyorum. Video... Aa burada dur. Tam tam devam edebiliriz belki portal açılmadıysa. Ama video gibiydi arkadaşlar. Ama biz bunu nasıl görmedik başta? Ama artık ne var? Patlama. Şimdi mi aklına geldi ya? Kaç... Ah! Tamamlarız lan. Tahta. Bekle. Eğer tamamlarsak bu sunucuya devam ederim. Abi tüm zombileri hallettik, geldik, uyandık, daha sonra bir zombi geldi. Hadi lan. Ya yanmayın ya. Hiç sevmiyorum işte. Oh hadi. Uf arkadaşlar. Şimdi bunu elimizde kazacağız. Ben videoyu durduruyorum. Birazdan geri dönerim. Evet arkadaşlar kırdık. Allah'a şükür. Koyduk yerine. Bunu da koyalım bari ya. Güzel olur. Hop koyduk. Tamam. Şimdi bize odun gerekir. Bir tane. O baban var. Severiz. Ama yemeyiz. Uy. Ne var arkadaşlar ya, Allah Allah. Hadi. Yan. Yan ulan. Uy, hadi girelim. Cerenmo. Lan ananı. İyi, yine giderim ki. Giderim ya yine. Tamam tamam sıkıntı yok. Yalnız ben koşuyorum ama. <laughs> Ne o ses neydi lan? <laughs> Me. Çabuk girmem gerekiyor. Uf. Ve şansla Stronghold'da doğuyormuşuz. Ama ben şimdi ne yapacağım ki? Öldürürüm ki arkadaşlar ben burada. Ne yapacağız? İyi gezinelim biraz bakalım, video yirmi altı dakika olsun.
Stronghold. Ay Stronghold değil de o. Nether Kulesi işte. Stronghold şeydi. Ender gözüydü şey. Yalnız ben daha kılıç yapmadım. Bir tane odun kırdım anca. Üç tane odun kırdım. Nasıl yere geçeceğiz şimdi biz bu şeyi, görevi? Arazi oluşturuluyor. Böyle şansın için e, what the fuck? Canım gitmiyor. Ananı he ay. Büyük şansımı. Çok şanslıyım arkadaşlar, değil mi? Görüyorsunuz siz. E, ne yapacağız? Blok yok. Blok yok vallahi. İyi şöyle parkur yapa yapa gideriz. Şuradan at, atlayabilir miyim? Bismillah. Uh. He. Onu düşünmedim ben. Arkadaşlar yani e, Avermix Emirhan C T N bile gelse anasını satayım yapamaz burayı. Onu arkadaşlar çıldırır zaten. Hocam yürü dı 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 dı. Ben hala pijamalıyım bu arada. <laughs> Şammamme, şammamme, şammame yeter. Şammamme, şammamme, şammamme yeter. Şammamme, şammamme. Şam... Arkadaşlar bu arada benim bir Doors videom vardı ya, iki kuzenlerimle attım. O ne kadar izlediniz lan onu. Ee, ne yapacağız o zaman şimdi? Lan. Oğlum ne oluyor? Buradan çık lan, obsidyen ne alak? Bu ne? Yeni mi geldi bu? Blok. Obsidyen bu. Obsidyen değil. Obsidyen değil. Allah Allah. E şimdi biz ne yapacağız burada? At, atlayınca ölüyorum. Altımda ne kadar boşluk var? Dur hesaplamalar. Bekle. Ee, şu obsidyen gibi bir şeyin altı boş ama dur. Biz diğer tarafa geçtik. Yani hepsinin altı dolu ya. Ay boş. Şöyle yapacağız o zaman. Gel lan hadi bana gel. Gitti. Bir tane boşa gitti. Bu da boşa gitti. Lan ben boşuna kuruyorum ki kazmam yok zaten. Ben malım. Bak son bir kez daha atlamayı deniyorum. Artık olmazsa arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ee, al Geronimo.
Arkadaşlar biz en iyisi videomuzun sonuna gelelim. Oraya zaten geçemem. Stronghold'da doğduk. Ay, o Nether Kulesi'nde doğduk. Yani alkışlıyorum kendimi. Hatta oyunu bitirdik değil mi arkadaşlar ya? Sil dünyayı. Diğer ki Minecraft videosunu yeni dünya oluştururuz. Bay bay. Cerenimo.